Ma, ma, evet, tamam.
Girebiliriz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Muaz arkadaşımla ayrı, ayrı telefonlarda oyna ayrı telefonlarda oynama challenge yapacağız.
Merhaba. Merhaba.
Al Muaz'cığım benim telefonumu.
Merhaba arkadaşlar.
Hayatta kalmaya gir. Dur bu, bu bundan çık.
Yok la ben başla.
Bundan çık.
Ben ala ben diğer Minecraft'a gireyim.
Hayır, başka Minecraft'ım yok.
Gel gel.
Minecraft.
Dur dur. Dur ala şuna şuna şuna.
Muaz, Muaz, hayır. Aa, biz sadece Minecraft challenge yapıyoruz arkadaşlar, değil mi?
Lan Minecraft Challenge oradaki araba da Minecraft.
Or oradaki Minecraft'ı demiyorum.
Araba da Minecraft.
Bunu oyna.
Ha.
Yani arkadaşlar
Arkadaşlar bildiğiniz gibi arkadaşım telefonu külüstür.
Muaz'ın telefonuyla oynuyoruz.
Arkadaşlar bildiğiniz
Benim telefonum senin telefonun oynuyor.
konuşma. Boş yapma çay yap biraz da dolu yap. Ee, boş yapma çay yap biraz da dolu yap.
Benim do ben, benim dolu yapmam için birinin yanındakinin boş yapması lazım arkadaşlar.
Orası lan aşı nedir? Bak aşına çıkır aşı nedir?
Bilmiyorum. Ola o zümrüt.
Yok la zümrüt değil.
Zümrüttür, yemin ederim. Kur'an-ı Kerim bu zümrüt. Arkadaşlar Muaz oyuna girir girmez zümrüt buldu.
Yok la la taştır taştır.
O zümrüttür. Zümrüttür. İnanmasa onu demir kazmayla kazarım.
Yo ben elimle kırıyorum elimle kırıyorum. Kolay kolay. Ola taştır. Vallahi taştır taştır.
Arkadaşlar şimdi gelmişim.
Abi üstündeki bitkidir.
İki saat yaptım.
Ola üstündeki yosundur. Üstündeki yosundur.
Tamam öyle olsun. Anne zümrütü kaçırdı ama neyse.
Arkadaşlar ben...
Ben gerçek benim gerçek dediğim gibi gerçek Minecraft yükleyemedim.
Oğlum her yerde zümrüt var. Her yerde zümrüt var.
Yani yükleyeceğim bu akşam.
Arkadaşlar ben bir tane ağacın tepesine çıkıp oradan yıkacağım.
Şimdi ben Muaz'ın telefonuyla oynuyorum. Bunlar bizim kendi telefonlarımız değil mi?
Evet. Şu an ben, ben yani dokuz yaşındayım, telefonum var.
Ben, ben, ben de sekiz yaşındayım telefonumla. Ana karlı alanda doğdum, şansa bak.
Hayır ben senin o şansın amına.
Vallahi bak. Ben sabahtan beri eğilerek yürüyormuşum, anlamadım.
Eymen hatırlıyorsun da biz bir kere de şey yapmıştık, e, sanmıştık cadı bize büyü yapmış, böyle yavaş koşma hissi demek eğil, eğil, eğilmiş, eğilmişiz.
He ya arkadaşlar hakikaten öyle dedim ama.
He ya.
Bak ben ben gitmiştim ya. Cadı, cadı bana bir büyü yapmış. Meğerse ben eğilmişim, yavaş yürüyormuşum. Cadı bana büyü yapmamış. Eğilmişim. Sabahtan beri anlamadım ama o ne ya, değil mi?
Arkadaşlar. Evet yok.
Cadıyı sonra tuttuğum yerde öldürdüm.
Ben de tuttum mu kılıç sapladım arkadan.
Ben kılıcı saplamak ne, oku sapladım onun karnına.
Ben şimdi gelişim. Arkadaşlar hastayım. Abone olmayı unutmayın. Hasta hasta video çekiyorum sizin için.
Hasta değil, yalan ediyor.
Hastayım. İkimiz de hastaydık, hatırlamıyor.
Ha.
Dün çok video çekmiştik. Allah. Kutup ayısı saldırıyor. Öldü. Hatırlamıyorsun, dün çok video çekmiştik, ölmüştük. Yani hastalanmıştık. Sizin için yaptık bunu.
Evet ya. Şu an hala öksürüyorum.
Lütfen abone olun.
Şu an elim kırık ama sizin için video çekiyorum.
Evet doğru. Ayı verse ben. Saldırı.
Arkadaşlar bu salak yani.
As.
Siktir et ayarım.
Arkadaşlar ayı verse ben diyecektim. Ayı kaybolmuş ortadan. Demek altına sıçmış. Ama ben hayatta kalmak hiç istemiyorum. Şimdi bu soğukta ne yapacağım? Öldü.
Ay tavuk da bizi izliyor. Diyor ki ben buna abone olsam mı?
Karnım aç. Anam olsunlar da. Arkadaşlarımız bizim için daha önemli. Valla tavuk bize bak yani.
Arkadaşlar şu an annemiz evden kovdu.
Yok yalan söyleme.
Evden kovdu.
Annemiz bizi evden kovmadı.
Tamam e, şu an bahçede çekiyoruz. İzin vermiyorlar.
Gizli geçit buldum.
Bakayım.
Arkadaşlar. Maz ben bunu daha önceden görmüştüm. Gizli geçit bu bir tane. Kendim yapmadım yemin ederim. Maz böyle ya. Lan burada bir tane gizli geçit vardı. Sen örüyor mu? Gizli geçidi.
Nerede?
Dağın üstünde bak bu. Gördün? Ya bunda bir tane şey vardı, hatırlamıyor musunuz? Aa, altında koskocaman maden var. Gizli geçidi gördünüz mü arkadaşlar?
Yola yo, ola bu şu Kızılderililer var ya. Kutupta yaşayanların şeydir, evidir.
İşte kutupta yaşayanlar bunu var. Hatta nerede yapmışlar ya?
Bu kutup, kutup elinde oynayan şeyler. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ya. Güzel miydi? İşte bunları karlı alanda bulabilirsiniz. Ben bir önceki videoda bunu söylemeye çalışmıştım. Halı bedava. Sıkıntı yok.
Bedava bu bize bedava bedava. Bu bize bedava bedava.
Halı bedava.
Ulan gidip yatağa alsana.
Ana. Sus, video çekiyoruz sen. Ama yatağı alacağım, hayatta kalacağım. Tavşan öldüreceğim, etini yiyeceğim.
Ula ula ben de kutup olmak istiyorum. Ben de kutupta ben kutupta olmak istiyorum.
E ne yapayım, senin şansını aç.
Ula ula sen hiç kutuplu etabın yok.
Yok vallahi. Yatak.
Nasıl?
Yatak aldım.
Ver la o da ben oynayacağım al bunu.
Yok.
Tamam ben de diğer ben de diğer şeye girerim.
Biz bir kere challenge yaptık. Bebe.
Gireyim.
İstediğin, istediğin şeyi yapabilirsin telefonda.
Ha. Arkadaşlar merhaba, diğer oyuna gireceğim. Çünkü bu oyun güzel değil.
Arkadaşlar ben, ben de mağazın mağazanın önüne gidiyorum.
Ben bu oyunu seviyorum ya.
Ama bu oyuna gitmiyorum.
La bu oyun güzel.
Paraları harcamıyorum.
Yok la para harcama.
Paraları hemen
Vay sen misin lan?
Yok ben de mağazanın
Araba sen, bu araba senin. Bu araba senin.
bütün arabalar benim.
Bakayım Ferrari var mı? Ferrari var mı?
Arkadaşlar benim hemen yanımda
Git lan. Arabaya nasıl gireceğim?
Para harcama sakın, tamam.
Arabaya nasıl gireceğim?
Bilmiyorum. Dokun, o dokun, o dokun, o dokun.
Ve benzin istasyonuna daldım.
Arkadaşlar durun. Bir dakika
Hadi.
Tamam, para harcama.
Tamam. Hatta ben bir iki yüz milyar harcarım.
Hayır ma.
Şaka ya.
Paralar
Adam, adam beni görmeye geldi. Eee daldım.
Arkadaşlar.
Herkese daldım, öldürüyorum herkese. Para kazandım valla adamları öldürüp. Adam öldürdüm, para kazandım.
Allah.
Ulan adamlara vuruyorum galiba para kazanıyorum. He? He. Adama burada para.
Arkadaşlar.
Hey paralar düşüyor üstünden. Üstlerinden para düşüyor. Paraları alıyorum. La adamdan valla kaç milyar aldım. Valla ben para kazandım. Bu dolu para var adamlarda. Arabadan çıkacağım. Arabadan nasıl çıkacağım? Arabadan nasıl çıkacağım? Arabadan nasıl çıkacağım? Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar çarpıyordum bazılarına.
Koş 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 koş. Sana vuracağım.
Hadi be.
Vurma var mı vurma?
Silah alabilirsin. Silahları da markette silah alabilirsin. Alma sakın, tamam.
Gidip markete kendime yiyecek alayım.
Hayır. Hayır.
Ha?
Alma.
Ha, kalp kazandım.
Yoksa almasın. İstemiyorum.
Aa, kalp kazandım bak, kalp attım.
İstemiyorum. Alma. Seni sonsuza kadar takip et.
Aa, ana Aa, niye böyle çalışmıyor? Ha gel Mercedes'imize binelim. Hadi gel Mercedes'e binelim. Gel.
Kapat.
Hadi Mercedes'imle ben gidiyorum. Sesli yapalım. Ey Ferrari geçti. Ulan şu Ferrari senin mi be? Ulan Ferrari senin mi be?
Ama.
Nasıl? Lamborghini. Adam ne yapıyor burada? Yanım kalkma ya. Adamı İyi bak oynuyoruz. Hadi çok güzel oynuyor. Beyni nerede atılıyordu? Ya beyni nerede atılıyordu?
Üstüne bas. Neyse böyle.
Ne yapayım?
Ana.
Ulan bak. Buna da beyin atayım.
Tamam birinci.
Ona bir tane beyin, iki tane beyin atayım.
Abi
Gelin la Ferrari'me girişelim biraz.
videoyu bitiriyoruz burada.
Ama gitmem.
Ama ne yapayım, videoyu kendi telefonumdan bitir. Arkadaşlar ve bye.